Ruhum yitiklere battığında benle olmalısın. Yanımda, duruşumda, nabzımda. Yalnızlığa dönen sırtımda. Kalbimin sana açılan kapısında, anahtarında. Aklımın beni terk etmelerinde yine seni sevmeliyim ben. Uzaklarda olsam da, sana dokunamasam da. Kalbimin menzilinde, gözlerimde, hasretinde. Aklımı zorlamalısın her sevmelerde. Yine de yalnızlığı sevmeliyim. Seni düşündüğü için düşüncelerimde, fikrimde, zihnimde. Uykuya sensiz yatmalar mutlu etmeli beni. Uyanmalarımda sen olmasan da yanımda. Rüyalarımda yastığındaki seni paylaşan başımda. Üzerimi örttüğün yıldızımda, gece karanlığında. Sigarayı sen diye içmeliyim. Her kibriti çakışımdaki ateşte seni görmeliyim. Üflediğimde sen çıkmalısın. Rüzgarında, dumanında. Her şiir yazmalarda kalemim sen olmalısın. Seni çizmeliyim, seni anlatmalıyım. Aşk tablosuyla duvara asılmalarda. İzlemeli seni herkes. Kağıdımda, ağıdımda.
Kaybetme korkusu içimi okşamalı. Bana seni yaşattığı için gitmelerde. Sana borçlu olduğum varlığımda, umutsuzlukta, aranan devalarda. Ben, ben sen diye hasta olmalıyım. Acı çekmeler bana seni getirmeli. Lokman olan avucunda, ilacında, aşkında. Ve ben, ben senle olmalıyım. Toprağa sarılı çiçekte, uçan kelebek beneğinde. Aşkın açan renkleriyle, sarısıyla pembesinde. Ağlamaları sevmeli bu gözler. Akan, yanaklarımı okşayan gözyaşında saklı senle. Dudaklarıma inmelisin damlalarla. Bir sen, bir ben diye. Dil sen, dudak ben olmalıyım. Her söylediğimiz seni seviyorum demelerde.